Anadolu ve Ege tarımının en hızlı büyüyen sektör alanlarından birisi çilek üretimi. Çilek, üreticilere hem yurt içi hem de yurt dışı satışlarında en fazla başarı kazandıran ürünlerden birisi haline gelmiş durumda. Açık tarlada sertifikalı ve verimli fidelerin artışı, topraksız tarımda kimyasal kullanımdan uzak büyütülmesi, örtü altında organik şartlarda mahsul verebilmesiyle çilek, Ege'nin yeni dönemde yükselen yıldızı. Ege'nin tam kalbinde, Sultanhisar ilçesinde başlayan çilek devrimi, bugün tüm Aydın'da büyümeye devam ediyor. Yıllık 100 bin tona koşan toplam üretimiyle Aydın, Mersin'in ardından Türkiye'nin çilek üretiminde ikinci sıraya oturmuş durumda. Damla sulamayla su kullanımının minimuma indirgendiği çilek üretim alanları, büyük şehirlere kış aylarında sağladığı ek hasatlarla iyi bir gelir kapısı olarak yükselişte. Aydın'ın Köşk ilçesindeki yarı açık bu serada, üretici aile Nisan ayının ortasında hasat gününde. Güneş ışığının homojen dağılmasını sağlayan yarı açık seralar, aynı zamanda çileklerin doğal etkenlerden olabildiğince korunmasını sağlar. Ticari anlamda tüm çekici yönlerine rağmen çilek üretimi çok zahmetli ve riskli bir iş. Çilek, üzümsü meyveler ailesinin bir üyesi. Yani yüksek sıvı içeren, dış ortamda kalış süresi kısa bir ürün. Mayıs'ın başlarında Umurlu'da çok daha büyük bir alanda gerçekleştirilen bu hasatta oldukça büyük bir ekip çalışıyor. Çileklerin dekar başına iyi bir tonaj vermesi için ekim alanlarının tümü en iyi şekilde hesaplanıyor. Bu yüzden tarla sıralarında olduğu gibi örtü altındaki alanların da arası dar. Çilekleri toplayan işçiler alçak kasnakların içerisinde dizlerinin üzerinde çalışıyor.
Olgunlaşmış çilekleri tek tek seçip önlerindeki kasalara belli bir geometriyle yerleştiriyorlar. Sabahın çok erken saatlerinde başlayan hasat, hava ısınmadan sonuçlandırılacak. Çileklerin sıcak Ege güneşi altında uzun süre kalmaması önemli. Kasalanan çilekler hızla toplanıyor ve kamyonlara naklediliyor. Aydınlı çiftçilerin çilek üretiminde yakaladıkları başarı, gelecek dönemde bu çekici meyvenin bölgede üretiminin artacağı yönünde önemli bir gösterge. Orta Akdeniz olarak da tanımlayabileceğimiz Mersin, kuzeyinde yükselen Orta Toroslarla birleşik bir habitat içerisinde yaşar. Kuzeyinde uzanan Taşeli Platosu ve bol kar dağları arasında süzülen Akdeniz'in en değerli nehirlerinden birisi olan Göksu, geniş vadiler içerisinden akarak Silifke'de denize varır. Burada Silifke Ovası'nı ve Göksu Deltası'nı şekillendirir. Göksu bu uzun yolculuğu sırasında dağlardan denizlere çok geniş bir coğrafyaya hayat verir. Göksu'nun Toroslar arasında açtığı bu geniş rota, aynı zamanda Mersin ve Konya'yı dağların üzerinden birbirine bağlayan bir geçit yoludur. Silifke'nin kuzeyinden Orta Anadolu'ya uzanan bu rota üzerinde Ermenek, Mut gibi meyve bahçelerinin rengarenk uzandığı sayısız üretim merkezi yer alır.
Daha ne istiyorsunuz?
Deniz seviyesine göre biraz daha serin hissedilen havanın etkisi, bu bölgelerde erik, kayısı gibi sayısız değerli meyvenin büyük bahçelerde, nehir kenarlarında üretimine el verir. Doğuya doğru uzanan bol karlar ve aladağlar 3500 metreye kadar yükselirken, Akdeniz'in bu sarp coğrafi bölgesi, dev çam ormanları ve sarp zirvelerin hakim olduğu sayısız yaylayı oluşturmuştur.
Silifke Ovası, Göksu Deltası'nın iç kısmında kalan bir mini delta ovası. Göksu'nun sayısız su kanalı vasıtasıyla hayat verdiği bu ovada hemen her şey yetiştirilir. Sıcak iklimi seven tüm meyvelerde olduğu gibi çilek üretiminde de Mersin Havzası, Türkiye'de açık arayla önde. 2015 yılında 375 bin ton olan Anadolu çiftliğinin çilek üretimi 2020 yılında 550 bin tona ulaştı. Bu yükselişte çiftçilerin örtü altı tekniklerine hızla adapte olması, topraksız tarım modelinin gelişimi ve pazar talebinin hızlı artışı en büyük etkenler. Türkiye, örtü altı yetiştiriciliği alanında dünyada 4. sırada. Avrupa'da ise bir başka Akdeniz ülkesi olan İspanya'dan sonra 2. sırada geliyor. Çilek üretiminde Mersin, 170 bin tona varan performansıyla en yakın rakibi Aydın'ın 2 katından fazla kapasiteye sahip. Silifke Ovası'nda yer alan bu dev tesiste yüzlerce tarım işçisi aynı anda çilek hasat ediyor. Çilek, estetik özelliği ve çekici kokusuyla pazarın en fazla rağbet gören narin meyvelerinden biri olmakla birlikte, aynı zamanda Anadolu üreticilerinin ihracatta da ciddi kozlarından birisi. Bu yüzden gün geçtikçe ekim ve üretim kapasitesi artmaya devam ediyor.